Babalar sözünü tutar. Sezon iki bölüm on bir olması da oyun sesi çok fazla şu an ya. Oyun sesi ciddi anlamda çok fazla. Niye dört K olmuyor? Neyse. Oyun sesi çok fazla ama kötü bir şey de değil. Lan bayağı iyi vurdu bizi. Ne haber herkese? Yorumları falan görmeye başladım. Çok mutlu oldum o yüzden. Sen de öl bakayım. Oy! Oy! Aa, sen niye ölmedin ya? Efsane, efsane aldık bayağı. Hayatım sen de ölsene bir. Hayır hayır, öldürme beni. Normalde böyle kutu gibi pusmam ama öl Allah aşkına öl. Sen de öl. Hayır ya, çapraz ateşte kalmayı hiç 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 sevmiyorum. Bu arada eskisine göre daha az küfür etmeye çalışacağım. Bam. Hayır hayır hayır. Hayır. Lan çakal. Oradan vurma çakal. Kusura bakma. Eşek gibi önümde görünce seni vurasım gel. Oğlum siz insan değilsiniz ya. Vallahi bak. <laughs> Orada kilimi çaldılar. Bam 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 bam. Bu ne? beş mermisi var bunun ya. Allah Allah. Lütfen birine tutsun orada ya. Sen öl. Aha. İkili karambit. Bam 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 bam. Babalar sözünü tutar bölüm e, bölüm on birdeydik değil mi? Sezon iki bölüm on bir. E, son zamanlardaki videolara ilgi ve alakanızdan, beğenilerinizden, yorumlarınıza kadar her şeye çok teşekkür ederim. Bu beni çok mutlu etti. Aşırı motive olmuş durumdayım. Ya düşünün yani onar yirmişler, yüzler, beş yüzler yorum gelmiyor. Bir iki tane geliyor. O bile beni ciddi anlamda çok motive ediyor. Kanala abone değilseniz abone olmayı, yorumlara beğeni ve yorumlara beğeni ve mi, videolara yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümde görüşmek üzere.